Merhaba sevgili aslanlar. on beş yirmi iki Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, yine bir dolunay haftasındayız. Bu hafta yirmi beş derece İkizler Burcu'nda dolunay meydana gelecek on yedi Aralık'ta. on beş Aralık'ta Ay hafta başında İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve dolunayın etkilerini hissetmeye başlayabiliriz hafta başında. Ve on yedi Aralık'ta on bir yirmi dokuzda yirmi beş derece İkizler Burcu'nda do-, oluşan dolunayla birlikte sizin için özellikle sosyal hayatta, arkadaşlıklarla ilgili konularda bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Dolunaylar sonuçlanmalar, dönüşümler meydana getiren durumlardır. Daha önceden fark etmediğimiz bazı konular aydınlanabilir. Yeni bilgiler edinebiliriz. Bazı konularda farkındalıklar edinebiliriz. Sizin için de bu özellikle arkadaşlarla ilgili veya ait olduğunuz sosyal gruplarla ilgili olabilir. Bir süredir yaptığınız bazı faaliyetler, bazı girişimler varsa işlerle ilgili olabilir, iş projeleriyle ilgili olabilir veya sosyal projeler olabilir. Bunlarla ilgili sonuçlar alabilirsiniz, yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Arkadaşlıklarınızda bazı gelişmeler olabilir, bazı arkadaşlarınızla e, ilişkileriniz azalabilir veya e, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızla ilgili bazı konular sizi dolaylı olarak etkileyebilir. Sosyal hayatınızın canlanacağı bir süreçte olabilirsiniz e, bu hafta ve önümüzdeki hafta. Davetlere katılmak, bazı organizasyonlara katılmak, e, düğün, nişan gibi törenlere katılmak e, söz konusu olabilir e, sevgili aslanlar. Sizin için ikizler dolunayları verimli dolunaylar, sizi destekleyen dolunaylar, sosyal hayatınızı biraz daha canlandıran, günlük hayatınızı hareketlendiren dolunaylar olabilir. Dolunayın ardından on sekiz Aralık'ta Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. on sekiz Aralık'ta ve on dokuz Aralık'ta Ay Yengeç Burcu'ndayken biraz daha içe dönük hissedebilirsiniz kendinizi. Yalnız kalmak, dinlenmek, kendinizle ilgili konulara biraz daha odaklanmak isteyebilirsiniz. yirmi Aralık'tan itibaren Ay Aslan Burcu'na geçtiğinde enerjiniz tekrar yerine gelebilir. Hafta sonunda da Ay Aslan Burcu'nda olacak. Daha sosyal ve dışa dönük olabileceğiniz, yaratıcı yönünüzü daha fazla gösterebileceğiniz bir süreçtesiniz. Dikkat çekici olacaksınız. Yeni tanışmalar, heyecanlar, keyifli organizasyonlar hafta sonu ve cuma günü sizi bekliyor olabilir sevgili aslanlar. yirmi bir Aralık'ta Güneş burç değiştirecek, Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. yirmi bir Ocak'a kadar Ay Oğlak Burcu'nda olacak.
Bu süreç içerisinde özellikle günlük hayatınızda, iş hayatınızda biraz daha sorumluluklarınız artabilir. Günlük hayatınızla ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Sağlığınızla ilgilenmek, sağlık kontrolleri yaptırmak veya evinizle ilgili bazı konulara odaklanmak, evcil hayvanlarınızla uğraşmak bu süreçte Güneş Oğlak Burcu'ndayken sizin için daha fazla gündemde olabilir sevgili aslanlar. yirmi bir Aralık'ta bir diğer önemli gezegen hareketi de Venüs'ün retro harekete başlaması olacak. Venüs bir süredir Oğlak Burcu'nda retro harekete başlayacak ve otuz bir Ocak'a kadar Venüs retro harekette olacak. Özellikle iş yaşamınızda çevrenizdeki ilişkilere biraz daha bu süreçte dikkat etmeniz gerekiyor. Sosyal ilişkiler ve bayanlarla olan ilişkilerde bazı zaman zaman sürtüşmeler olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Daha önceden eski işler, yarım kalmış işler, eski ilişkiler biraz daha gündemde olabilir. Özellikle iş ortamınızla ilgili, çalışma arkadaşlarınızla ilgili konularda sizi daha fazla meşgul edebilir. İş sorumluluklarınızın biraz artabileceğini söyleyebiliriz. Yarım kalmış işlerle uğraşmak, tamamlamak bu süreçte daha fazla gündemde olacak. Bunun yanı sıra evinizde, yaşamınızda, sağlığınızla ilgili konulara dikkat etmek gerekiyor ee, sevgili aslanlar. Ee, Venüs retrosu özellikle bel bölgesi, böbrekler veya e, üreme organları ile ilgili bazı e, sorunlara yol açabilir. Kronik sağlık sorunlarınız varsa bunları kontrol ettirmeli ve e, genel sağlığınıza daha fazla özen göstermelisiniz. Evet sevgili aslanlar, haftanın genel etkileri böyle. Günlük yorumlarımızı da detaylı olarak takip etmeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.